Evet efendim, röportajlarımıza tüm hızla devam ediyoruz. Yine Eyüp Sultan'dayız. Yanımda çok kıymetli başkanımız, Perşembe İlçesi Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanımız Sayın Osman Cirek aramızda. Başkanım, ayrı bir manevi huzur var. Eyüp Sultan'dayız. Ramazan-ı Şerif'i bu akşam karşılayacağız. İlk sahurumuzu yapacağız. Muhteşem bir açılış oldu. Ramazanımızla alakalı, Eyüp Sultan'ımızla alakalı neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Ramazan ayımızın herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Burada Deniz Başkanımız, Eyüp Sultan Belediye Başkanımız ve hemşerimiz, ilçemin de değerli insanı Deniz Köken Bey'e bu açılışı yaptığı için çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar insana, bu kadar insanlara burada Eyüp'te, Alibeyköy'de bu hizmetleri sunması ayrıca bizim için bir onurdur. Biz her zaman arkasındayız, her zaman destekçisiyiz. Bu işe gönül verdiği için biz de onun yanındayız. İnşallah başaracak, tekrarını bekliyoruz.
İnşallah, çok teşekkür ediyorum. İstanbul Eyüp Sultan Belediye Başkanımız ve şu anda mevcut başkanımız ve belediye başkan adayımız Sayın Deniz Köken Başkanımıza Ordulular olarak başarılar diliyoruz. Eyüp Sultan Deniz Köken Başkanımız da güzeldir diyoruz efendim.